Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar bu dolunay ilgili olacak. Bakalım beş altı Kasım gecesinde gerçekleşecek olan dolunay. Bakalım İkizler Burcu seni nasıl etkiliyor? Çünkü e, bu dolunay arkadaşlar hep süper dolunay olacak ve onun için etkisi daha güçlü olacak. Unutmayın ki dolunay enerji bırakma, tamamlama ve bazı şeyler netleşme, bir şey ki gerçekliği görme enerji. Evet, bakalım nasıl bu dolunay etkiliyor ikizlere. Asa yedilisi. Asa yedilisi burada görünüyor ki bir mücadele içine düşüyorsun. İkizler Burcu üzerine çok fazla insanlar gelecek. Ben sana öyle söyleyeyim. Kendini savunmanız gerekir. Korumanız gerekir. Mesela bir yerden çalışıyorsa denetleme gelir. Denetleneceksin. Suçu olmayan yerde üzerine suç atabilir, atılabilir. Onun için bu dolunayla özellikle işinize işinize daha çok özen vermeniz gerekir. İşinize daha çok sağlam yapmanız gerekir. Çünkü denetleneceksiniz. Ve burada arkadaşlar İkizler Burcu ne demek? Bir mücadele içinde olacaksın. Kendine savunmak zorunda kalacaksınız. Kendine savunmak, bir şeyle korunmak. Çünkü sanki herkes üzerine geliyor. Ee, ve suçsuz yerde geliyorlar sana. Suçsuz yerde. Ve onun için e, buradan mesela suçun yoksa buna savunacaksın kendini. Kabul etmeyeceksin. Ne kadar üzerine baskı olsa bile bu baskıya gelme, razı olmayacaksın. Savunacaksın ve savunduğu zaman kendine zafer olacak. Asa yedilisi ayrıca arkadaşlar mesela bir yerde haksızlığa uğradıysa, haksız mesela bir şey almışsın, bir sonuç almışsın, bunu düşünüyorsun, haksız bir sonuca ulaştıysa, düşünüyorsa buna karşı itiraz edeceksin, savunacaksın, diyeceksin hayır, burada bana haksızlık yapıldı ve bu hakkını giderilmek istiyorum. Bak böyle şeylere karşı mücadele edeceksiniz arkadaşlar. Haksızlığa kabul et, kabul etmeyeceksin. Çünkü burada görünüyor ki bu dolunayla özellikle birazcık haksızlık yapabilir. Ya, İkizler Burcu haksızlık çok olabilir ve buna karşı sessiz kalmamalısınız. Devam ediyoruz. Bakalım başka nasıl bir etkisi olabilir? Kendi haklılığı mutlaka savunmak zorunda kalacaksınız. Ve burada bazı engeller de var. Birileri sana bir şey engel çıkabilir. Bu dolunayla çok engeller çıkar. Tabii ki onlara karşı. Ama dedim bazı nasıl bir engeller? Haksız bir yerde bir engel çıkıyor.
Başka nasıl bir etki olabilir? Kule kartı. E, kule kartı arkadaşlar bazı dediğim gibi ani değişimler olabilir. Böyle e, beklemeden olaylar olabilir. Öyle çok olabilir İkizler Burcu. E, kule kartı ben size öyle söyleyeyim. Böyle bir durum. Ayrıca bir şey mesela e, bazı şeyler ortaya çıkabilir. Biri sana yalan söylediyse bunu ortaya çıkar, şaşırırsın, bu nasıl olabilir, nasıl öyle oldu diyeceksin. Tabii ki dolay, doğa olayları da etkilemek, etkilenebilir. Özellikle İkizler Burcu doğa olayları olabilir. Size öyle söyleyeyim, burada da kule çıktı. Ay, burada da kule çıktı. Kule kule arkadaşlar. Dedim ki birazcık bir kupa kralı, kılıç kralı burada görünüyor. Biraz senden intikam sanki almak isteyebilir. Bak burada da şeyler olabilir. Onun için biraz kendini savunmanız gerekebilecek burada durum. Bak beklemeden şeylere karşı karşı kalabileceğinizi gösteriyor. Ona karşı daha çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, kupa sekizlisi. Ayrıca burada görünüyor ki bir bak mecbur bir değişimler olabilir. Mecburi bir değişimler, mecburi bir ayrılıklar, bir şeyle ayrılacaksa duygusal ilgili bir değişimler olabilir. Ee, ya da bak bazı dedim bekleyemediğiniz olaylar olabilir ve bundan do- dolayı beklemenin bir anda mecbur bir şekilde orada yaşadığı bu durumları arkadan bırakmak zorunda. Ne demek? Bir şey yaşamasın. Birileri yalan söyledi. Üzerine gelmişler. Bak üzerine gelebilirler. Kendini koruyamazsan mesela bu iş yerinde olsun. Kendini koruyamazsınız, işten ayrılırsın. Ee, partner üzerinden çok gelebilir. Mesela ilişkilerde de öyle mesela partner üzerinden çok gelebilir. Bak çok fazla e, nasıl geliyor?
Nasıl geliyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bak, haksızlık yaparak, iftira atarak, üzerine gelerek. Ve burada koruyamazsa, kendini koruyamazsa, ispatlamazsa mutlaka kendine buradan uzaklaşmak zorunda kalacaksın. Ayrılık olacak sonunda. Ve bir, ve inansa nasıl bir ayrılık? Buradan e, haksızlığa uğrayarak bir yerden ayrılıyorsun. Kendinizi koruyamazsınız. Savunamazsınız. Evet, kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsü ayrıca arkadaşlar burada görünüyor ki bazı da fırsatlarınız önüne açık olacak. Bu fırsatları mutlaka değerlendirin. Bakalım bu hangi alanlarda bir fırsatlar çıkacak. Bu fırsat bir şey değiştirme fırsat. Böyle bir dolunayla bu fırsatlarınıza gözünüzü açın. Güneş kartı. Bu nasıl bir fırsat? Her şeyi aydınlatmak, bütün sorunu çözebilmek bir fırsatlar olabilir gibi görünüyor. Biriyle bir tartışma var, kavga var. Bu kişiyle barışabilirsin. Böyle bir fırsatlar olabilir. Ya da biri mesela seni e, üzdüyse, geçmişin dair üzdüyse bu kişi sana gelecek, sana özür dileyecek. Bak küsme diyecek, barışalım diyecek. Ama sen yeniden buna bir şans vermiyorsun. Tipi çünkü başka bir şeyle bakıyorsun, başka bir yerlere bakıyorsun. E burada görünüyor ki değişim arkadaşlar, bak bir şey değiştirmekten korkmayın. Bir şey değiştirmekten e, mesela size bakar mısınız? Gittiğiniz yer güzel bir yer, uzak, uzu, uzak bir yol olabilir. Ama bu yolda bakar mısınız? Bir sürü dolu kaseler, bir sürü e, nimetler, nasipler dedim bu yolda. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sevgili ikizler, bakalım e, hayatınıza inşallah güzel bir değişimler girer. E, bu değişim, bu değişim şansınızı da yakalay-, yakalayabilirsiniz. Ve buradan e, açılımımızı sonlandırıyorum ve herkese çok teşekkür ediyorum ve sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.